Lan kardeşim bir gün gelip bu arabayı kaçırsam mı ne yapsam ya? Şunun güzelliğine bak ya. Ulan bende hurda takıntısı var herhalde arkadaşlar. Hurda araba görünce onu kaçırasım geliyor. Bu da sanırım Skoda'nın bir hurdası. Valla bizim elemanlara vermişler herhalde bu arabayı bu hale soktuğuna göre. Bizim elemanlardan başkası bu hale sokamaz gibi geliyor. Araç bizden çıkma olabilir yani arkadaşlar. Burada da bir bisiklet var yine, ölüm şoförlerinin kullandığı bisikletlerden bir tanesi. Ee, biliyorsunuz ki motokurye şubemizi de açmıştık bir aralar. Burada Amerikan klozet oturağı var arkadaşlar. Zaten anca klozet oturağı olur bundan. Tam da yerine layık olmuş. Buradan da dişimizi atalım. Umarım kafamıza telif falan düşmez ya. Bakayım şöyle bir uzaklarda gözüken bir telif, roket bir şey görmüyorum arkadaşlar. Burada da eski kitaplar falan var. Valla hurdalığa geliyorum böyle boş zamanlarımda çöplüğe arkadaşlar. Dızlanacak bir şey varsa diye. Aslında burada bulunma amacımız o değil arkadaşlar. Tabii ki de bu arabayı çalmak diyormuşum. <laughs> Tabii onu da yapmayacağız. Bizim bilgisayar mühendisi bir arkadaşım vardı. Onunla beraber arabasını bakıma getirmiştik. Şimdi onun arabasını alıp İstanbul'a götüreceğim. Kendisi çok yoğun bu aralar, işleri falan. Bana dedi ki sana zahmet alır mısın? Ben de dedim tabii. Bir ara gittiğimde Yüksel'in oralara alırım dedim. Edirne'deyim şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomotiv numarası da bu ara arkadaşlar. Arayabilirsiniz. Hemen siz de aracınızı yaptırabilirsiniz. Gayet güzel temiz iş çıkarıyorlar. Arabamız da burada görmüş olduğunuz gibi yıkatmışlardı üstüne bir de tertemiz olmuş. Plaka da özel plaka bu arada. Araba Passat yani. Plaka da P S T yani Passat. Hani
Pas versene oğlum. Nasıl veremem? Atıyorsun taca gidiyor.
şöyle aracı size göstereyim böyle boydan. Arkadaşlar aracı size boydan attım. Sapık değilim ama yanlış anlamayın. Bakımını yaptık aracın arkadaşlar. Bu arada aracımız yine her zamanki gibi hibrit Passat arkadaşlar. Hibrit Passat'ımızla Edirne'den İstanbul'a doğru bir yolculuk yapacağız. Bugün cidden kurallara uyarak oynamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar biz hiçbir şeye kafa atabiliyoruz. Şu anda mesela hiçbir şeye çarptık. Burada gidemiyoruz. Kurallara uyarak oynamaya çalışayım. Tamam bak iyi niyetli bir yaklaşım ama arkadaşlar bu trafik beklenilecek bir cinsten trafik değil arkadaşlar. Biz yolu uzatarak veya kısaltarak bir şeyler deneyerekten bu trafikten kaçmaya çalışacağız. Bugün kurallı oynayacağım lan. Bak makas atmak kural dışı bir hareket değil. Bunu öncelikle söylemek istiyorum, tamam mı? Ama yani size de bir şey soracağım şimdi. Siz benim yerimde olsanız bir E T S iki oyuncusu olarak multiplayer'da değilseniz şu trafiği bekler misiniz? Bakın bakın trafiğin sebebi yok. Görüyor musunuz ileriyi? Hatta gelin gidelim bakalım arkadaşlar tam olarak ne bekleniyor burada? Hani kim neyi ve neden bekliyor? Bunun incelemesini hemen yapalım sizlerle. Evet, kamyon sola dönmek istiyor. Sola dönüş tıkanmış. Polisin durmasında bir amaç yok. İlerisi aynı şekilde boşu boşuna bekliyor. Az ilerisinde kırmızı ışık trafiği var ve bu trafik bu şekilde şişmiş. Şu kamyon sırf sola döneceği için arkası da şişti arkadaşlar. Siz dürüst olun. Benim yerimde olsanız gerçekten bu trafiği bekler miydiniz? Ben olsam beklemezdim. Zaten beklemedim arkadaşlar. Çaktırmadan kuralları da böyle yiyorum. Yani cidden kurallara uyarak oynamak şu oyunu yapay zekasıyla trafik onda gerçekten sabır ister arkadaşlar. Elimden geldiğince dikkatli gideceğim ama al yine çevirme var. Enayinin biri Yakalanmış diyecektim de bunlar bayağı sağlam kaza yapmışlar lan. Vay be. Kötü kaza yapmışlar arkadaşlar. Geçmiş olsun. Allah kimseye kaza bela göstermesin gerçek hayatta. Oyunda dilediğiniz gibi kaza yapın abi. Oyunda bak hazır oyun yani, zevkini çıkartın. Bu arada aman Allah'ım gözlerim yaşardı. Muhteşem Edirne kavşağında trafik olmadan geçiyoruz arkadaşlar. Beklemeden geçiyoruz muhteşem Edirne kavşağından. İnanabiliyor musunuz? Sunroofumuzu da açtık arkadaşlar. Passat'ımızın muhteşem sunroofunu. Artık havalıyız şu anda. Çok havalı bir insanım ben. Bilgisayar programcısı paket Passat'ımızla beraber makaslara da girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya kurallara uymak cidden bana göre değil arkadaşlar. Şu makaslara girmediğimde kendimin bir parçasını eksik hissediyorum ya. Bizim olayımız hız, makas, absürtlük. Bu kadar arkadaşlar. Biz böyleyiz. Ve oyuna ilk başladığımdan beri böyle bir insanım. Hani benim bu huyumu değiştirmeye bence çalışmayın ya. Hani daha fazla izlenecek olsa bile ben keyif almıyorum. Ben anca o içeriği, yani videoyu içerik olarak yaparım. Şu E T S ikide gerçekçi kurallı oynama olayını bir içerik olarak çekerim yani, çekersem arkadaşlar. Çünkü ki daha önce çekmişliğim de var. İlk ve son olsun demiştim. Lan bu aradan dalar mıyız? Dalar mıyız? Dalar mıyız? Dalarız be. Öf. Tır gelirken tırın önüne atlayarak daldık be. Sıkıyor arkadaşlar. Absürt oynamadan bir oyunu oy- devam ettiğimde sıkılıyorum. Özellikle zaten gerçek hayatta trafiğe katlanıyorum. İstanbul trafiğinin bizzat içinde olan bir insanım. Oyuna girdiğimde bari bu trafiği çekmeyeyim istiyorum. Hani gazı kökleyeyim, tehlikeli makaslara gireyim, risk alayım, şunu yapayım, bunu yapayım, çok daha keyif veriyor. Ki bana sorarsanız izlerken de o hareketleri yapıyor olması daha keyifli olan geçti mi? Hani böyle izlerken sen çarparsın ya adama. Tam olarak öyle bir olay. Bak izleyin mesela, bak izlerken ben çarpıyorum adama, ananın harbiden. Oynarken de çarpıyorum arkadaşlar. Bir de izlerken değil yani. Oynarken de çarpıyorum. De niye duruyorsun abicim yani, duracak bir şey yok ya. Alt tarafı arkadan vurdum ya. Siz böyle her vurulduğunuz zaman duracaksınız. Oho, bir yere varamazsınız arkadaşlar. Adam tutanak için durdu, bekliyor biz orada. Tabii bizde tutanak tutacak göz var mı? Yok. Kaçıyoruz arkadaşlar. Biz kaza yapıp kaçıyoruz. Gerçek hayatta yapamayacağınız şeylerden bir tanesi daha. Kazayı yapıp kaçarsanız daha sonra cezalarıyla uğraşırsınız arkadaşlar. Uzun lafın kısası U L K. Nasıl espriydi ama? Bravo, gerçekten çok komik espri. Pardon lan, mantık hatası yaptım. Uzun lafın kısası U L arkadaşlar. Hani U L K, K'ye gerek yok. Zaten kısaltmayı aradığımız için uzun laf kısaltması da işte U L oluyor. Özür dilerim mantık hatası için. Zaten mantık bizde ne gezer arkadaşlar? Bizde mantık olsaydı zaten şu an oturup burada bu hareketleri yapıyor olmazdık. Ha, buraya göl yapmışlar. Buraya görüyor musunuz arkadaşlar? Sağ tarafta bir küçük çekmece gölümüz var. Büyük çekmece gölümüzde az nerede kalıyor bilmiyorum. Kalıyor bir yerde. Geç aradan, geç geç yardır. Oh, ver oyun müziklerinde. Hop, makas zamanı arkadaşlar, hadi bakayım. Makas müziklerimizle. Bu şarkı bir yerden çok tanıdık geliyor. Sözleri girince muhtemelen hatırlarım. Aa, sallan da gel şarkısı arkadaşlar. Koçum benim, koçum benim. Ne güzel makas atıyor koçum benim. Lan dur lan dur, nereye gidiyorsun? Koçum benim. Arkadaşlar bu türküyü gerçekten seviyorum. Babam da babam da U S B'ye atmıştı bunu. Arabada bazen dinliyorduk. Sevdiğim nadir türkü şeylerden birisidir yani. Koçum benim, koçum benim, mavi Passat koçum benim.
Yine bir çevirme var sağda. Hop bir makas geldi. Aman Allah'ım. Neler oluyor böyle? Ediyorsun. Makas atıp geçiyorsun. Adamları öldürüyorsun. Lan tırı bayılttık arkadaşlar. Arkadaşlar tır bayıldı. Lan bir şoföre suç alsın arkadaşlar. Koçum benim, koçum benim. Arkadaşlar peki arkadaşıma bir sürpriz yapmam yok mu? Jantlarını değiştirip götürsem. Hayır yok. Oğlum enayi miyiz lan biz? Her arkadaşımızın arabasını alıp getirirken niye jantlarını değiştiriyoruz lan? Fakiriz ama salak değiliz arkadaşlar. Gerçi fakirim ama salağım da lan. Ben bu zamana kadar kaç kişinin jantlarını beleşe yaptırdım lan gidip boşu boşuna. Neden yaptırdım lan hepsini boşu boşuna? Oğlum jantlar da pahalı ha. Bu arada aracın yol tutuşu falan on numara arkadaşlar. Açıklamada arabanın linkini bulabilirsiniz. Haritayı soranlar oluyor. İstanbul, Tekirdağ ve Edirne arası arkadaşlar. Road to Black Sea D L C'si içinde mevcut zaten. Diğer taraflara gittiğimde haritanın linkini de açıklamaya koyuyorum. Yani linkleri soranlara genelde açıklamada bulabilirler ama videoyu buralara kadar izlemedikleri için yine soruyorlar. Hatta oyunun adını soranlar da oluyor. Zaten başlıkta oyunun adı yazıyor. Açıklamada gene YouTube ekliyor kendisi falan. Oyunun adı da Euro Truck Simulator iki arkadaşlar. Gerçi oyunun adını soranlar da buraya kadar izlemeyecek. Yani şu an buraya kadar izleyenler muhtemelen oyunun adını da biliyor. Linklerin nerede olduğunu da biliyor. Makasların nasıl atıldığını da biliyor. Benim ne kadar manyak bir şoför olduğumu da biliyor. Hepsinin içinden geçtiğimizi de biliyor. Hepsine daldığımızı da. Ulan kaç kişiyi biçtik lan orada. İyi geceler abicim, iyi geceler. Aracı bir tarttıralım. Aracı bir tart abi, tart. Kaç kilo? Kaç kilo çıktı? Kaç? Lan altmış sekiz kilo ben çıktım. Arabayı kaç ton lan Passat harbiden bilmiyorum. Kıtaları buluşturan kent diyor arkadaşlar. Ama bizim kalplerimizi buluşturamadı. Bunu her görüşümde aklıma o geliyor arkadaşlar. Mutlu bir şey yazıyor orada. Mutlu bir şey okuyamıyorum arkadaşlar giderken. Arkadaşlar yolu kaçırdık ya. Ulan yolu kaçırdık. Neyse. Bazen kaybolmak gerekir arkadaşlar. Yeni şeyler keşfedebilmek için. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz işte. Kaybolduk. O zaman buradan hemen bir hayat mixi verelim arkadaşlar. Keko modunu açıyoruz. Birazcık hızlanmamız lazım arkadaşlar. Akşam oldu çünkü saat altı oldu. Hayaller vardı, pembesi gitti, tozu kaldı. Lan arkadaşlar bu kadar keko olmayın, sonra kaza yaparsınız. Bak bak buradaki trafikte makas atmak çok keyifli arkadaşlar. Tam burada bu kavşağa gelirken o kadar güzel bir ara çıkıyor ki makas atmak için. Özel yapılmış aralar ya. Döndükten sonra bakarsınız bir tane arabaya bile vurmadık arkadaşlar. Bakın hemen gösteriyorum size. Tertemiz geçmişiz, gördünüz mü? Bir tane arabaya vurmamışız burada. Yalnız zamanında geçmişiz. Trafik bayağı yoğunlaşmaya başladı orada. Neyse böylelikle Passat'la biraz daha gezmiş oluyoruz arkadaşlar. Enayinin mazotunu bitiriyoruz. Madem ki o gelemiyor oradan, biz de böyle onu kullanırız arkadaşlar. Arkadaşlarımı da dolandırıyorum. Buradan izleyen arkadaşlarıma selam olsun. Dikkat edin, sizi de dolandırabilirim. Nitelikli dolandırıcı sıfatını alacağım arkadaşlar. Yakında böyle arabamın önünde nitelikli dolandırıcı yazacağım. Millet benimle konuşmadan önce iki üç defa düşünsün. Yalnız araba kendini attı arkadaşlar freni kökleyince. Fren sistemlerini mi devre dışı bıraktı lan bu acaba? Polis amca neden sol şeridi işgal ediyorsun acaba?
Basmıyorsun da yani. Neden işgal ediyorsun? He? He? Niye oğlum? Arkadaşlar sol şeritleri işgal etmeyin. Basanlar kullansın sonuna kadar. Bak otobüse bak. Ulan çekilsene lan. Bak ben sağdan geçeceğim, önüme atlayacak. Hayret, atlamadı. Şaşkınım arkadaşlar şu anda. Oturdum böyle düşünüyorum. Acaba otobüs şoförü önüme neden atlamadı? Neyse biz buradan sağdan çıkacağız arkadaşlar. Geri kalan ne yaparsa yapsın, biz çıkalım da. Kendimizi kurtaralım, gerisi önemli değil arkadaşlar. Hayatta bazen bencil olmak gerekir. Bir şeyler başarabilmek için. Bütün fedakarlıkları kendiniz için yapmanız gerekir ki bir yerlere varabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgisayar mühendisi arkadaşım da burada çalışıyordu. Ben de gireyim. Aşağıdaki navigasyona bakmayın. Onun navigasyon bozuk arkadaşlar. Aracı nereye bıraksam ya? Tam arkam boş arkadaşlar. Ben tam arkama çekiyorum. Anahtarı da teslim eder, buradan çıkarım. Gerçi burası park yeri değil ama olsun olsun. Sonuçta çizgi var. Ben soldaki çizgiye göre ayarladım kendime. Sorun olursa soldaki çizgiye göre ayarladım arkadaşlar. Bu arada arkadaşımın jantları zaten güzelmiş ya. Hani ben boşu boşuna gidip adama fazladan para bayılmama gerek yok. Ama şöyle bir şey yapabilirdik. Stok jant alırdık adama. Bunun jantlarını da çalıp kaçardık. Güzel olurdu. Neyse bir dahaki sefer artık dolandırıcılık işlerini başka sefere saklarız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.